Herkese merhabalar. Monster Man'den ben Oğuz. Bugün sizlere eee, sizlerle beraber Photoshop videosu çekiyorum. Yani Photoshop dersi diyebiliriz. Eee, öncelikle birkaç şey söylemem gerekiyor galiba. Şimdi uzun zamandır video gelmiyor. Bir haftadan beri bir, bir buçuk hafta falan olmuştur. Belki de. Ama bir hafta oldu galiba. Öncelikle dediğim gibi bayram tatiline gittim. Oradan geldim, tekrar bir yere gittik. E, gittim. Ondan sonra işte yani bu yüzden video koyamadım haliyle. E, yani video koymamın sebebi bundandır. Hani artık devam edecek okullar açılana kadar videolar. Okullar açıldıktan sonra e, az az gelecek. Neyse. Şimdi bugün sizlere Photoshop dersi vereceğim. Photoshop'ta işte atıyorum bir wallpaper indirdiniz. İşte benim wallpaper'ım gördüğünüz üzere bu. Wallpaper indirdiniz. Bu resmi de koyarım şeye, İnternetten size, ya da koymam lan, bulun. Neyse. Neyse, çok neyse diyorum ben ya. İşte e, böyle bir wallpaper indirdiniz. İşte burasında mesela bir yazı var. Yani resmin üzerindeki yazıları silmeyi göstereceğim. Çoğunuz biliyordur. Şimdi bunun üç e, yolu var sanıyorsam. Bakayım bir. bir, iki, üç. Evet, üç tane yolu var bunun. Şöyle alt alta üçü de. İlk yol e, Patch Tool. Bunu böyle şu şekilde basılı tutarak sol tık alıyoruz ve hangi nereye olmasını istiyorsak oraya atıyoruz. İşte gördüğünüz üzere kolayca e, yok oldu yazı. Ya da eğer böyle tek renkse tek renkse işte yazının olduğu kısım şu şekilde yapıyoruz. Ee, neredeydi o? Heh. Şu e, Eyedropper Tool'la tıklıyoruz. Şuradan hangi renk olmasını istiyorsanız bunun yerinde, yani şura gibi olmasını istiyorsanız buna tıklıyorsunuz ve alttaki siyaha tıklayıp ona bir daha tıklıyoruz. Ne? Evet, şu siyaha tıklayıp tekrar e, o renge tıklıyoruz ve ok diyoruz. Ve ikisi de işte aynı renk oluyor, gördüğünüz gibi şu renk oluyor. Sonra buradan fırça aracını, yani Brush Tool'u seçiyoruz ve üstünü bu şekilde boyuyoruz. Bu bir ikinci yol ama bu Brush Tool olayı her seferinde olmayabilir. Yani düz renkse olur. Veyahut da Clone Stamp Tool var arkadaşlar. Ee, bunun yerine ne olmasını istiyorsanız onun üstüne gelip alta basılı tutarak sol tık yapıyoruz. Ve işte gördüğünüz gibi bu şekilde burayı boyuyoruz.
Tamamdır. İşte bitti arkadaşlar. Sonra da buradan save diyoruz. Bu kadar da arkadaşlar. Gayet kolay bir çal- yani çalışma. Ee, böyle, bu Photoshop serisi devam edecek. Dersler devam edecek. Bu kadar arkadaşlar. Bu videodan da bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın diyorum arkadaşlar.